Gazi için 22 tay hazır. Bariyer dibinden de 21 numaralı Mystical Storm atak yaptı. Son bir koptu geliyor. En Türk Kulvarı. Bile lider oldu. Gazi Kupası arasında sadece 50 metre var.
Ankara Altılı Ganyan gününde birlikteyiz. Başarılı tahminlerimizin olduğu bir haftanın son günlerine girdik. Daha iyiye gidebilmemiz açısından yorum ve beğenilerinizi bekliyoruz. Ankara'da yapılacak olan ilk koşu, 1600 çimde 8 safkan mücadele edecek. Buradaki ilk atımız 4 numaralı Solido Hermanos olacak. Bu tay babadan, Valencia, King Mango gibi, çim ve kumda çok başarılı safkanlarla kardeş. Anneden Semih Bey ile kardeş olan bu tay çimde başarılı bir safkan. İlerleyen zamanlarda daha da iyi olacak. Ahır bakımı iyi olan tayın, 400'ü, 24, 1000'i 1.02 rahat galobuyla bu yarışa hazır. İlk sıradan yazdık. Mehmet Akyavuz eşliğinde Yan Bolt en son 1600'de birincilik almıştı. Safkan'ı tanıyan binicisiyle çime yakın orijini ve sevdiği mesafede favorinin rakibi olarak yazıyoruz. Grubun çimde başarılı safkanı, İnceoğlu Akın Sözen eşliğinde fotoyu geçebilmek için uğraşacak. Mesafenin biraz kısa kaldığını düşünerek 3. sıraya aldık. Safkan'ın durumu çok iyi, ihmale gelmez. Son olarak 1 numaralı King of the Rose, tam mesafesinde iyi formu ile 4. sıradan yazıyoruz. Bu koşu için sıralamamız 4, 2, 3, 1 olacaktır. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında 6 tay 1400 metre çimde satış koşusunda boy gösteriyor. İstikrarsız ve ne yapacakları belli olmayan tayları inceledik. Buradaki safkanların en iyisini bulabilmek için önceki yarışları, galoplarını inceledikten sonra elimizde ilk at olarak Özgün Sayfa kaldı. İlk defa buluşacakları Uğur Temur eşliğinde Soylu Şah arkası üçüncülüğünü beğendik. Formu daha iyiye giden tayı ilk sıradan yazıyoruz. Çim kum ayırmadan koşan Can Umude ikinci tayımız. Gününde olursa bu grubu geçecektir. 1 nolu Altın Ender, 2 nolu Lejyoneri yazarak bu satış koşusunu rahat seyretmek istiyoruz. İmkanı olanlar Yaman Emir'i değerlendirebilirler. Sıralamamız 5, 4, 1 ve 2 olacaktır. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında 6 safkan, 1900 metre çimde karşılaşıyor. Bu koşuda dizdarım gelse kimse bir şey demez. Günün bankosu olabilir. Ancak formsuz olan Arapların bu koşusunda bir sürpriz çıkarabilir miyiz diye baktığımızda, Jetemo son yarışlarında formsuz olduğunu gösteriyor. İyi durumda olsaydı geliri var mıydı? Tabii ki vardı.
Yılmaz Hoca çimi sever, acaba iyi koşar mı bugün, olabilir. Yeşil Elma kazandığı tüm ikramiyeyi çimde kazanmış. Özetleyecek olursak, Dizdar'ın banko. Altına bir çizgi çekerek, Jetemo, Yılmaz Hoca, Yeşil Elma'yı ekleyerek ikramiyeye gidiyoruz. Buradaki sıralamamız 1, 4, 5, 6 olacaktır. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında 12 safkan Arap atı, 2000 metre kumda birincilik mücadelesi verecek. Birbirine denk ve gerçekten birbirini geçebilecek güçte olan bu safkanlar bir araya toplanmış. Zor bir koşu olacak. Tüm safkanları tek tek inceledik, bize göre en iyi durumda olan 4 safkan önerisi ile bu koşuyu geçeceğiz. Sonrasında gelebilecek 2 safkan daha önereceğiz. Zor bir koşu olduğunu bir kez daha belirtelim. İlk olarak 5 numaralı Arapoviç, sevdiği mesafede koşacak. Çim yarışlarının ardından sevdiği piste çıkacak olan safkan, İsmail Yıldırım'ın ilk kez bineceği koşuda şansının çok olduğunu düşünüyoruz. Havza Aslanı, kendisini tanıyan binicisi Akın Sözen eşliğinde Arapoviç'e ciddi rakiptir. Formda olan bu safkan bu mesafeyi çok sever. Beyaz adamın artık fotoyu önde geçme zamanı geldi diye düşünüyoruz. Rakibimizde olan bu safkan, bugün yarın bir birincilik alır diye tahmin ediyoruz. Üçüncü sıradan öneriyoruz. 10 numaralı Semih Star, 4 kez birlikte yarıştı, bunların üçünü kazandıkları Mehmet Kıyak eşliğinde, bir kez daha fotoyu önde geçebilir. Çok formda olan safkan bu grubu geçebilecek güçtedir. Biz şablonumuza bu 4 safkanını yazarak geçeceğiz. Dikkat edilmesi gereken kaşe mum kara ve pişman A, yeri olan dostlar tarafından yazılabilir. Buradaki sıralamamız 5, 6, 7 ve 10 olacaktır. Altılı Ganyan'ın 5. ayağına geldik. Karakolluk olan bu koşuda ayrım yapmadan, 4 numaralı Mareşal, 3 numaralı Kübra Hanım, ekürü destekli 5 numara Anadolu Cihanı, 1 numaralı Golden Storm, 8 numaralı Sirius Black koşunun önde gelen safkanlarıdır. Form durumları gayet iyi durumda olan, denk güçteki bu 5 safkandan birinin fotoyu önde geçmesini bekliyoruz. Yerimiz olmadığı için 13 numaralı Robin Star'ı yazamadık. İyi formu ile Robin Star'ın geliri var, dileyen dostlar ekleyebilir. Bu koşu için sıralamamız 4, 3, 5, 1 ve 8 olacaktır.
Altılı Ganyan'ın son ayağında 6 safkan Esenboğa koşusunda 1400 çime çıkıyor. Çok zevkli geçmeye aday olan bu koşu, süratli bir gidişata sahip olacaktır. Daha önce birlikte çok fazla koşuda bir araya gelen safkanlar, birbirlerini geçme başarısı gösteren safkanlardır. Ardaşah'ın tempo vereceği koşuda, Expectancy onu takip edecek, diğerleri grup içerisinde öndeki safkanları kovalayacaklardır. Düzlükte Luminescence, sonradan gelip bu koşuyu kazanacaktır, gibi bir yorumla buraya geçebiliriz. Detaylara inersek Ardaşah, Expectancy'den kurtulur ve gününde olursa geçit vermeyebilir. Dahası son koşusunda Ardaşah ve Panejia'yı geçme başarısı gösteren Sir Veyronya hepsini atlarsa. Tüm bu olasılıkları değerlendirerek bu koşuyu 4-1-6 sıralaması ile geçiyoruz. Umarız başarılı bir koşu günü geçiririz, tuttuğunuz atın ganyan olması dileğiyle.